Hoş geldiniz. Kocaelispor kariyerimizin yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Son yedi maçımız kaldı. Bir puan farkla liderliğimizi devam ettiriyoruz. Trabzon F K ve Kocaelispor'un nefes kesen şampiyonluk yarışı devam ediyor. Pazarspor deplasmanına gidiyoruz. Sakat ve ne oldu? Bedirhan milli takıma mı gitti gene? Haydi hey maşallah. on dokuz yaş altı milli takımına seçildi. Süper. U on sekizde U on dokuz. Vay, muhteşem değil mi? U on dokuz hem de. Hadi bakalım. İnşallah A milli takım diyeceğim ama e, yani bizim seviyemiz için beş yıldız şu an mevcut yeteneğin iki yıldız. Önümüzdeki sene kurulacak kadroyla birlikte aslında bu e, puanlara bakmak lazım, bu yıldız puanına. Evet, burada yıldız gibi parlıyorsun ama bir üst ligde bizi üzerler. Sol açığa Beykan'ı atalım. Biraz da Beykan'la devam edelim. Ee, başka burada Mehmet Sak, Abdullah Karmil'i almayalım. Karmil, Karmil artık hangisi nasılsa. Hadi bakalım. Zor bir maç mı? Artık bundan sonra bütün maçlar zor. İlk puan kaybı yaşayan takım bence tepetaklak gidecek. Şimdi çok böyle gergin patlamaya hazırız. Kemalettin Hocam başarılar diliyorum. İyi olan kazansın. İnşallah iyi olan biz oluruz diyeyim. Hemen bunun arkasından da böyle bir temenniyle başlayalım. Erken bir şut bulduk. İlk highlight'ta rakibin taç atışıyla başladı. Buğra kaptıracaklarmış gibi. Sanki öyle çok rahat takılıyorlar topla orada. Ya da çok güzel bir atak sonucu gol yiyeceğiz. Gökhan, Diego Coelho, evet. Beykan, Okan kaçtı. Onur. Bunları çalışmışlar belli ki. Hemen sağ bekleri kademeye geldi. Furkan tekrar aldı topu. Tayfun tek top. Cem kontrol. Maestro Şef. Tayfun yaptı yine asisti. Valla Tayfun muhteşem asistlerim var gerçekten. Furkan kaybettiği topu tekrar aldı. Tayfun beklemeden Cem'e. Cem zaten bu işleri iyi yapıyor. Topu ağlarla buluşturdu. Yani geçen maç biraz sürtüşme yaşadık ama kendisi konuştu. Zaten dedi ki benim sana bir tavrım olamaz hocam dedi. Maç içerisindeki bir kızgınlıktı o dedi. Biz de orada kapattık zaten. Böyle olması lazım. Sezona saha dışına yansımaması lazım. Tayfun olmadı, olmadı, olmadı. Yine geliyoruz. Furkan bıraktı Cem. İçeri tek de oynasa daha etkili olabilirdi ama Okan'a top gelirse ceza sahasında neler olabileceğini tahmin edemiyorum. Ben her şeyi yapma yeteneğine sahip yazdı.
Topu sol ayağına almış ve kaleyi cepheden gören bir Kubilay çok tehlikelidir. Bir örneğini burada yine görmüş olduk. Hasan Özkan, Tayfun, Kubilay çok iyi bıraktı. Topu ait olduğu yere bıraktı Kubilay. iki sıfır öndeyiz deplasmanda. Şu ana kadar Pazarspor'un bir etkinliğini göremedik ama Bucaspor da yine aynı şekilde. Ama Bucaspor daha kaliteli bir takım tabii. Ya böyle bir sallanıyorlar, sonra tekrar şahlanıyorlar. Eyvah, bu gol. Gol bu. Oo. Çok net. Tarık. Yapmayın, yapmayın. Çıkartın şu topu. Çok güzel Salih. Cem'le çıkıyoruz. Oo, orada bir faul var. Neyse, Cem de çok gidemeyecek gibiydi zaten. İyi oynuyoruz. Stoperlerimiz iyi. Tayfun Kubilay, Cem iyi oynuyor. Ee, iniş çıkış falan oluyor ama takım genelinde iyi gidiyoruz. Coelho'nun yine kondisyonu ilk yarı sonlarına doğru hemen düştü. Ya dayanıklılığın on bir aslında senin. Daha yirmi dokuz yaşındasın. Biraz tabii önde oynatıyoruz takımı. Geri gelme falan durumları olduğu müddetçe bu tarz şeyler yaşanacak. Biraz da ikili mücadelelere fazla gidiyorlar tabii. Daha fazla kafa topuna çıkıyorlar falan. Ben öyle düşünüyorum. Hani bu kadar ince detayları da hesaplıyorlardır diye kendimi kandırıyorum. Salih, Hasan. Yani Hasan çok güzel bir top da tabii çok riskli. Tarık. Hocam faul var lan, adam çelme taktı ya. Aferin Salih. Cem. Okan. Ah. Ah ah. Ya orada sinirlendirdiler adamı ya. Atilla topa müdahalelerde sertliği azalt diyelim. Furkan, ya bu top Burak'a gidecek mi? İşte bak Salih, görüyorsunuz değil mi abi? Adam seviye atlattı ya savunmada. Ulan bunu dedikten sonra Salih'in hatasından <laughs> dolayı gol yersek üzülürüm. Yani Coelho'nun yapmadığını Salih yaptı. Ya bu, bu yani burayı burayı çok zorladılar. Bizim sağ kanadımızı, rakibin solu. Sabahtan beri orayı zorluyorlar gördünüz yani. En sonunda kendi kalemize attık bir tane. Hadi bakalım. Övdük Salih'i ve kendi kalesine attı. Yani bu kadar çabuk olmaz ya. Bu bir video vardı ya, bedduası anında tutan adam diye. Ya da kadın mıydı işte, beddua ediyor Yeşilçam <laughs> filminde, karşındaki eli ayağı böyle çarpılıyor marpılıyor bir şey oluyor. Bizde de öyle yani. Adamı övdük. Kendi kalesine attı.
Şöyle Beykan yerine Mertan'ı atalım. Ee, Hasan Özkan neyse kalsın. Tamam yani Salih moral olarak çok düştü aslında. Yani altı nokta dört de abi adam topa müdahale etmek için bir müdahalede bulundu topu çıkarmak için. Kendi kalesine gitti. Bu, bu kadar puan düşürmenin bir anlamı yok ki. Furkan ya. Furkan çok güzel. Bit Aa! Bitti bu iş diyecektim. Belki de bizi bitirdi Okan. Tayfun. Of. Coelho. Aferin. Aferin. Evet, bir puan fark devam ediyor. bin dört yüz altmış birde maçını kazanmış. Takibi bırakmıyorlar. Yakın takip. Serik Belediye deplasmanına gideceğiz. Salih cezalı. E güzel, Salih ile Coelho'nun arasındaki uyum e, var oldu. Coelho ile Yalçın arasındaki uyum unut. Bedirhan ne zaman geliyorsun milli takımdan? yirmi sekiz sıfır üç. Maça gel yetişemeyebilirsin ama biz yine maç kadrosunu alalım seni. Şöyle dinlenme verelim. Yalçın hariç iki gün dinlensinler. Zaten iki gün. Altyapıdan yükselen oyuncularımız duyuruldu. Üstün seviyedeki gençler kategorisinde bir tek Fatih Aydın var. Orta saha oyuncusu, savaşçı orta saha. Yalnız tekniği on beş olan ve top kapması dokuz olan bir savaşçı orta sahamız var. Tabi zihinseli çok iyi, agresiflik, cesaret, çalışkanlık muhteşem. Kararlılık da iyi. Karar alma çok kötü. Çok can yakar bu adam. Çok gereksiz kart görür. Yani karar alması kötü ve top kapma hamle e, olayı da çok kötü. Yani yapacak bir şey yok. Oyunun bize verdiği Regen, New Gen'lerden enteresan özelliklere sahip bir oyuncu. üç ay mı? Ne üç ayı ya? Geri kalan oyunculara hiç bakmaya bile gerek yok bende. Sait Canguru, yani üç yıldız potansiyeli olan adamın o kadar çok eksiği var ki yok o bunlardan da bir şey olmaz. Fatih Aydın bir tane hani kategorisine e, verdiğim önemi göstermek için sözleşme imzaladım. üç buçuk yıldız potansiyel gözüküyor. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Hoca, yani keşke tekniği dokuz olsaydı da top kapması on beş çıksaydı ya. <laughs> Neyse, Serik Belediye maçını oynayacağız şimdi. Çok gereksiz yükseldim. Altyapıdan da bir tane oyuncu çıksın ya, değil mi? Bedo ne yaptı? Bedo evet, e, milli takımdan geldiği için biraz yorgun. U on dokuz seviyesinde de milli oldu. Helal olsun paşam be. Vallahi billahi helal olsun. U on dokuz Belçika on dokuz yaş altına karşı, evet Bedirhan Yıldız sahada görev yapmış. Hollanda on dokuz yaş altına karşı oynadın mı? Evet, burada sonradan da olsa oyuna girmiş. Slovakya on dokuz yaş altına karşı muhteşemsin ya.
U on sekizde ee, şöyle bir tık geriye gidelim. on birinci ayda Bedirhan Yıldız burada görebiliyor muyuz? Evet, bakın U on sekizde oynadı. Burada yedi nokta iki ile oynamış. Bedo burada var mı? Yok. Burada var mı? Evet, burada var. Çok iyi oynamamış. Ee, U on dokuza da kabul edilmiş. Tebrik ediyorum paşamı ya. Yorgun geldi, dinlensin. İkinci yarıda oyunu atarız belki. Orta saha uyumu yakalamış. Belki orta sahadaki kalabalık olmamasının da, yani çok kalabalık kadro olmamasının faydasını görüyoruz şu an. Tamam eyvallah ama işte inşallah çok da böyle oyuncu eksikliği yaşamayız. Giray hocam başarılar diliyorum. Giray Bulak yılların teknik direktörü. Kocaelispor Serik Belediye mücadelesi başladı. Bir puan farklı öndeyiz. Son maç Trabzon deplasmanda oynayacağız. O maça kadar en az dört puan fark yaparak gitmeyi planlıyorum. Yalçın, Furkan. Furkan uzun oynadı ama Okan o arada alamaz ya. Koşu yoluna at. Koşu yoluna. Harun iyi aldı yalnız Atilla'nın önünden topu Sergen. Aferin Diego. Eyvah. Bu tehlikeli işte. Çünkü geriden gelen de var. Aferin Beykan. Maestro Şef en iyi yaptığı işi yaptı. Okan'ı kaleciyle karşı karşıya bıraktı. <laughs> Abi siz siz bu işin kitabını yazın. Biz okuyalım yani. Bunun başka hiçbir şeyi yok ya. Yani Tayfun rakip kaleye altmış metre mesafede ve tehlike yaratıyor adam. Ka- yüzü kaleye dönükse. Serik Belediye savunması önde yakalandı ve Okan da cezayı kesti. Hadi bakalım Yalçın Bey. Coelho, Yalçın, Hasan, Cem. Bak sağ bek kaçtı ama yine solu tercih etti. Yine harika bir top. Beykan çok iyi aldı. Çok iyi düzeltti, vurdu. Beykan dördüncü golünü attı bu sene. Belki çok fazla kullanamadık seni ama ama bize hak verirsin. Bedirhan gibi bir yıldızı da e, genç milli takım oyuncusu yaptık. Kolay bir şey değildi bizim için. Beykan muhteşem vurdu. iki sıfır öndeyiz. Harikasınız çocuklar. Sakin. Bak üç kişisiniz, birbirinize girmeyin. Hasan, Furkan çok soğukkanlı bir top. Okan çok iyi. Kaleci ne yapıyor? Kaleci, kaleci. Bu arada bununla alakalı bir şey söylemek istiyorum. Önceden kalecilerin böyle, az önce de kaleci çok saçma bir çıkış yaptı. Bu tip pozisyonlar çok fazla oluyor ve golle sonuçlanıyordu. Bu tip pozisyonların biraz sayısını azaltmışlar ve golde çok zor oluyor. Olmuyor bazen. Offside falan oluyor. Böyle direkten falan oluyor.
<laughs> Hani o yanlış çıkış sanki şöyle bir şey olmuş. Yanlış çıkışı engelleyememişler ama onun sonucunda gol yeme e, durumunu düzeltmişler. Törpülemişler diyeyim mi? Yani enteresan bir durum var. Aferin Hasancım. Sergen geliyor. Sergen attı, şampiyonluk geldi olmasın sonra. Harun. Eyvah. Gökhan ya. Harun. Evet, iyi karşıladık. Yalnız bu dakikalarda baskı yedik. Şaka bir yana. Yine Sergen. Harun ortaladı. Yalçın. Kubilay çıkartın şu topu. Ya bu ne Harun'muş ya. Eyvah. Offside. Evet, offside. Yani çok fazla da değil sanki ama evet. Yani bir böyle bir adım falan offside'tı. Yani bu baskının sonucu bir offside golüyle sonlanması iyi oldu. Offside gerekçesiyle sayılmayan bir golle sonlanması iyi oldu. Yani yok artık. Bu daha da yok artık. Yani bu topu gidip aldı. İki savunmacının birbirine girmesini fırsat bildi Okan ama zor olanı yaptı, dışarı attı. Kubilay, aferin Kubilay. Ati, Tayfun çok iyi. Ah be. Abi nasıl kaçırdınız siz o adamı ya? <laughs> Siz o adamı nasıl kaçırdınız? Ve benim sol bekim herhalde böyle çok çılgın bir şekilde offside'ı bozdu orada. Şurada. Abi adam yani offside gibi de. Atilla nereye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Yani ilk yarı bitmeden şu golü yemeseydik çok daha iyi olacaktı bence her şey. Atilla altı nokta beş ile oynuyor zaten. Yani benim gördüğümü herhalde rakip de görmüştür. Tayfun beş tane dikine kilit pas. Asisti de var. Hadi bir tane daha asist yap da asist hat-trick olsun. Burak Üstün. Hadi Kubi. Bak, heyecanı düşük bir şeydi ya. Tayfun'u da çıkartamıyorum abi. Adam top yani elli metreye atıyor pası. <laughs> Kafayı uzattı ama alamadı. Eyvah. Batuhan Kırdaroğlu. İsmet çok iyi gönderdi. Lan lan lan. Üstün üstün üstün. Hey, üstün bilgi. Attı, kontradan yedik. iki iki altmış üçüncü dakika. Başarabilirsiniz çocuklar dedim.
Yapmayın be çocuklar. Eyvah. Uf. Furkan oyundan çok düştün ya. Mehmet Yılmaz'ı atalım. Hadi Kubi be. Abi çok zayıf vuruyorsun ama Kubi ya. Hiç yani sen de inanarak vurmadın ki topa. Hocam çok kötü. Bedo'yu atacağım buraya. <laughs> Bedo girer girmez kart gördün ya. Coelho iyisin ama yani çok düştün oyundan, ne yapayım? Mecbur değiştirdik. Ya bir kontradan yedik, kötü oldu maç. Ya şu iki sıfırdan iki ikilere gelmeleri bir şey yapamıyoruz, önleyemiyoruz ya. Yani inşallah iki ikiyi aramayız. Ha? Gözlerim böyle yuvasından fırlamasın diye tutuyorum. Ay ay, şampiyonluk maçı. <laughs> Yani ilk puan kaybeden tepe taklak gidecek demiştim ve kendi evimde iki sıfırdan bittik. Bittik biz beyler, bittik. Dünyada geleceğin yıldızı olarak gösterilen elli genç oyuncu listesi açıklandı. Bedirhan'ı aradı gözlerim ama Bedirhan yokmuş. Evet, Silva, Antonio Silva lider. Benfica'nın stoperi. Hadi hayırlı işler bakalım. on dokuz yaşında gene buraya listeye adam sokmuşlar. Jude Bellingham, Simon, Simons, Elliot kiralık mı şu an Tel? Bayern'de değil miydi? Evet, herhalde buraya kiralık olarak gönderildi. Sol açık ve forvet oyuncusu. Adını okuyamayacağım. Aslan var. Schalke. Yani adamlar düştüler falan. Böyle kötü gidiyorlar. Bundesliga ikideler falan derken şöyle bir dünya yıldızı kadrolarında varmış. ellinci sırada kim var? Ben onu merak ediyorum. Salzburg'dan. Nasıl bir adam ya? Santrafor, forvet arkası. Baksana şu fiziksel özellikleri. Her şey on dört, on dokuz yaşında bu çocuk. Abi Bedo'nun olmadığı Next Gen iki bin yirmi ikiyi ne yapayım ben yani? Ne yapayım? Resmen baştan sağma liste yapmışlar. Benim Bedo'mun olması lazım bir kere orada. Adıyaman deplasmanına gidiyoruz. üç puan. Başka hiçbir yolu yok. Beykan kalsın. Beykan iyi oynadı geçen maç. on biri değiştirmiyoruz zaten. Memnunuz. Sadece kontralarda falan zaman zaman problem yaşayabiliyoruz ve dağıldığımız dakikalar olabiliyor. Erol Hocam başarılar diliyorum. Artık e, takip edilen değil, takip eden konumundayız. Ona göre işleri biraz daha ciddiye almak lazım ama eğer ön, öngörüm gerçekleşirse biz playoff'lara kaldık ve muhtemelen de kovulacağız. Çünkü yönetim şampiyonluk istiyordu. Hatta bir süre böyle devam ederse kovulma ihtimalimiz bile olabilir diye düşünüyorum.
Hep lider gittik. Çok uzun süre böyle devam ettik. <laughs> İnşallah patlamayız. Hadi Furkan. Hasan yardıma geldi. Penaltı yok mu? Ulan yere devirdiniz adamı. Nasıl penaltı yok? Çok anlamsız pozisyonlarda penaltı veren hakem. Bu tip pozisyonlarda nasıl vermiyor penaltıyı ya? Resmen adamın ayağına vurdunuz. Hasan. Cem, yani Okan'ı pek tercih etmiyorlar. Şu ana kadar koşu yoluna bir top. Beykan iyi geldi ama vuramadı. Aferin Kubilay. Okan. Okan işini yapıyor abi, atıyor. Serdar, şey pardon Salih olmayınca problem yaşıyoruz stoperde. Öyle bir durum var şu ana kadar. Okan aldı, döndü. Çok iyi buldu köşeyi ve bir sıfır öne geçtik. Deplasmanda bu gol önemli. Ama iki sıfırdan çok fazla dönüş oldu. Yani mücadelenin üst düzey olduğu bir lig. Bu tarz olaylar oluyor. Okan'ın defans arkası koşularını da çalışmışlar. Pas imkanı da çok fazla vermediler. Bunun yanı sıra Okan da çok böyle koşu atamadı da. Tayfun orada bir bekledi Okan ama yok, olmadı. Çok iyi bir top. Atilla. Okan. Ah. Yine Okan oraları karıştırmaya devam ediyor. Elinden geleni yapıyor Okan. Şöyle rakip ceza sahasına paslaşarak gir talimatı verelim bakalım. Ee, dakikalar vallahi su gibi yağ gibi akıyor. Ortada geçiyor maç. Rakip çok fazla bizim kalemize gelemedi. Ama hiç belli olmaz ne olacağı. Bomboş. Evet, bundan bahsetmiştim değil mi size? Kalecinin hatalı çıkışlarında, böyle enteresan saçma çıkışlarında karşı karşıya pozisyon değilse böyle <laughs> gol sayısı daha az oluyor diye hemen Beykan yerine Bedirhan'ı atalım. Beykan'ın sarı kartı var. Evet, maçı kazanmamız şart. İyi oynuyoruz ama biraz kendinize gelin. Yazdı. Ulan nasıl bir şey vurdun öyle Hasan? Hiç beklemiyordum. O çok kötü vurdun be. Topun dibine ne kadar girdin? Çok alakasız bir vuruş. Hadi Kubilay.
Kubilay ne yaptığıyla alakalı bence çok bir düşüncesi yok. Çok iyi bir top. Bedo. Ah. Offside mı? Offside'mış. Yani iyi kontrol, iyi vuruş ama çok az farklı offside. Tayfun bu maç çok iyi oynamıyor. Çünkü o... Eyvah. O istediği topları atamıyor Tayfun. Böyle bir problemimiz var şu an. Daha çok çabalayın beyler diyelim. Furkan iyi oynamıyor. Mehmet Yılmaz'ı atalım. Furkan yerine Coelho düştü maçtan. Ee, Abdullah'ı atalım. Pasör stoper oynar, oynar. Kondisyon, fizik çok kötü zaten. Bu, bunları yapsın diye şey yapıyorduk. Mehmet'i atalım orta sahaya bir de. Devam dedik. Bedirhan'a milli takım arası yaramamış bu arada. Ne yaptılar? Gözü yükseklere herhalde ilişti. Hadi bakalım Kubi. Okan yüzünü kaleye döndü ama koşmadı. İyi bir verkaç olabilir mi orada? Bedo kaleyi tercih etti ama çok da iyi bir vuruş gelmedi açıkçası. Yapma. Bundan korkuyordum. Tamam, sakin. Atilla sakin. Rahat. Abdullah evet. Ekici attı ama yani tamam. Tamam. Hadi bakalım Cem. Aferin be Cem. Çok iyi. Karşı karşıya. Oy Cem. Cem ikinci attı. iki sıfır geldi. Tam böyle gole ihtiyacımız olan bir dakikaydı. Rakip savunmanın müdahalesi Cem'in topu daha iyi noktaya taşımasını sağladı. Aferin Mehmet. Gülay çok iyi çıktın aradan be. Ekici. Hadi Bedo bir asist. Vur kaleye Atilla. Yani buna penaltı verdi. Sarıyer bin dört yüz altmış bir yeniyor bu arada. Hadi Kubi. Geldi. Evet. bin dört yüz altmış bir kaybediyor. En son kaybediyordu. Şimdi bakmadım da. Yazı geçti. Siz görmedi, görmüyorsunuz. Şu an kameranın arkasında kalıyor. Şu an yok tabi de. Can evet az farkla çıktı ama artık rahatız ya. Maç üç sıfır bitti yani bizim için.
Hocam bitir de diğer maçların skoruna bakalım. Mehmet de hemen girer girmez kart görmüş ya. Evet. üç sıfır. Güzel skor. Yani iki sıfır olana kadar bir sıfır ile iki sıfır arasında bayağı bir şey yaptık. Sıkıntı yaşadık. bin dört yüz altmış bir yenilmiş. Evet, <laughs> bir, bir puan farklı öndeyiz. Ee, yani nasıl bir şampiyonluk yarışı artık siz düşünün. Ee, ben bayağı bir e, sıkıntıya girdim. Son dört maç. Bir sonraki bölümde yaparız son dört maçı. Ee, bu üç maçı itibariyle tekrar liderliği geri aldık. Yani nasıl bir bölüm oldu? Burada liderliği verdik. Burada liderliği aldık. Öyle de enteresan bir bölüm yaşadık. Ee, Okan bir gol attı. Performansını övelim. Çok iyi oynamış. Şurada Furkan yerine Mehmet'i atalım. Yalçın yerine de Salih Dursun'u atalım. Salih Dursun bizim için çok önemli. Adanaspor ve Eyüpspor istiyormuş. Sözleşmesi bitiyor. İnşallah e, yani imza attırabiliriz. Takımda kalmayı ikna edebiliriz diye ümit ediyorum. Bizle birlikte şampiyonluk yaşarsa belki biraz daha takıma bağlılığı artar diye düşünüyorum. Son dört maç. Bir sonraki bölüm artık playoff'larda mıyız? Şampiyonluk mu yaşayacağız? Bunu göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.